Kodlar Vadisi'nden herkese merhabalar. İlk üç boyutlu projemiz olan Smash The Creeps projemize devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda player'ımızı oluşturmuştuk. Kullanıcıdan aldığımız komutlarla player'ımızı hareket ettirebiliyorduk. Enemy'mizi oluşturduk ve enemy'mizle player'ın çarpışma işlemini hallettik. Bir sinyal ile de player ve enemy'mizi yok ettik. Bu videoda enemy'mizin hareketlerini yapmış olacağız ve enemy'lerimizi oluşturacağız. Neler yapacağımıza bakalım. Oluşan player'ımızı enemy'lerden kaçacak enemy'lerimizi dinamik olarak sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan şekilde oluşturacağız. Ve dinamik olarak da oyunumuza ekleyeceğiz. Bu videoda bunu gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi yapmaya başlayalım bu işlemlerimizi. En son main sahnemize bir kod eklememiştik. Main sahnemize bir kod ekleyelim. Buradaki player'daki düğümümüzü koparıyorum. Ve buradaki hit sinyalini main'e bağlıyorum. Player sahnemizde yapacağımız buradaki hit metodumuzu yanlışlıkla oraya yazmışız. O yüzden bütün işlemlerimizi main sahnesinde yapacağız ve burada bir hit yapıldığı zaman player'ımızı öldürebiliriz. Burada Q free yapabiliriz. İleride player'ımızın birden fazla canı olacak. Aynı Dodge the Creeps projemizdeki gibi canı azalacak ve canı sıfıra geldiği zaman ölecek. Burada işlemlerimizi yapacağız. Aynı şekilde hit aldığı zaman veya öldüğü zaman da bir game over sound yapabiliriz. Buradaki hit metodunda da player canını azaltabiliriz. Ve player öldüğü zaman da game over sound gibi bir sesimizi de oynatabiliriz. Kodumuzu main sahnemize yazacağız. Sinyalimizi main sahnemizde yakalamış olacağız. Enemy'mizin hareketini yapalım. Enemy için Rigid Body üç D kullandık. Rigid Body üç D'nin şu an gravity değeri var. Bunu şu an bir olarak tutuyorum. Bunu sıfır olarak değiştireceğiz. Ama neden şimdi değiştirmediğimize az sonra bakarız. Enemy'mizin hareketlerine bakalım. Enemy'yi Rigid Body üç D seçmiştik ve Rigid Body üç D'nin de Move and Slide hazır metodu yoktu. Buradaki hareketimizi biz kendimiz yapacağız. Bir linear velocity vereceğiz. Eğitimimizden devam edelim. Eğitimimizde karakter body üç D yerine biz Rigid Body üç D kullandık.
Minimum speed ve maksimum speed gibi değerler var. Rigid body'nin kodlarına geçelim. Enemy'mizin kodlarında bunları daha önceden yazmışız. Burada hareket işlemimizi yapacağız. Aynı metodu biz de yapacağız. Buradaki initialize metodunu enemy'nin doğduğu noktadan player'ımızın doğduğu noktaya enemy'mizi döndüreceğiz ve bir hız vereceğiz. Enemy'nin oluşması için de aynı Dodge the Creeps projemizde yaptığımız gibi enemy'lerin oluşması için main sahnemize bir path oluşturacağız. Burada da path üç D kullanmamız gerekiyor. Path üç D oluşturacağız. Path üç D'nin de bir path follow olacak. Path üç D'mizi nasıl oluştururuz? üç boyutlu sahnemizde üstten görünümde sağdan soldan yukarıdan aşağıdan aynı Dodge the Creeps projesinde saat yönünde bir path oluşturacağız. Şimdi dokümanımıza gidelim. Dokümanımızda Spawning Monster kısmında köşelere silindirler koymuş. Buradaki dokümanı önce inceleyelim. Daha sonra biz path'imizi oluşturalım. Burada mesh instance'lar oluşturmuş. Aşağıda göreceğiz şimdi. Silindir şeklinde mesh'ler oluşturmuş ve bunları da dört noktaya koymuş. Oyunumuzun alanlarını eklemiş. dört adet mesh oluşturmuş silindir şeklinde ve yukarıda gördüğünüz gibi burada da göstermişler. Buralara koymuş. Yalnız bu path'leri oluştururken de buraların orta noktalarını baz almış. Yani her bir silindirin orta noktasını alarak bu noktalardan bir tane path oluşturmuş. Yani bunu yapmamıza gerek yok açıkçası. Neden yaptığını da çok anlamadım. Biz normal bir path oluşturacağız. Buradaki dokümanın dışına çıkacağız. Kendimiz path'lerimizi oluşturacağız haliyle ama bir silindir falan oluşturmamıza gerek yok. Şimdi path'i seçtikten sonra ismini verelim bunu. Enemy path diyelim. Path follow'a da enemy spawn location ismini verebiliriz. Enemy'nin doğduğu nokta olacak. Path'imizi seçtiğimiz zaman toolbar'daki verilerimiz değişiyor. Burada nokta ekle seçeneğini seçip alanımızdaki, ground'umuzdaki bir noktayı seçebiliriz. Daha sonra sağa gelip bir nokta daha seçebiliriz. Buradaki path'imizi oluşturacağız. Path'i kapatmak için de eğriyi kapat seçeneğiyle path'imizi oluşturduk. Bundan sonra Enemy Spawn Location'da da Progress Ratio diye bir özelliğimiz var. Bu Progress Ratio'da rastgele bir değer alacağız. Atıyorum burada sıfır nokta yirmi beş gibi bir değer çıkarsa enemy'miz bu noktadan oluşacak. sıfır nokta elli çıkarsa bu noktadan, sıfır nokta yetmiş beş şeklinde rastgele değerler alıp İşte sıfır otuz gibi bir değer çıkarsa bu noktalardan enemy'lerimiz oluşacak ve bu enemy'lerimizi de ortalarda bir yerde gezen player'ımızın pozisyonuna göre döndürüp bir hız vererek bu şekilde hareket ettireceğiz. Bir enemy path kullandık. Path üç D düğümü kullandık. Bu path üç D düğümüne kullanarak enemy'lerimizi oluşturacağız buradaki spawn location'dan. Şimdi eğitimdeki kodumuza geri gelelim. Hareket ve döndürme, hızı belirleme metodu tanımlanmış. Bir tane initialize şeklinde bunu inceleyelim. Bunun aynısını biz de kodumuza ekleyeceğiz. Script kısmından enemy'nin koduna geldiğimizde biz şu an fizik proseste burada hareket ettirmemiz gerekiyor. Buradaki hareketi de biz bu noktadan değil main üzerinden vereceğiz. Buraya sadece bir comment koymuşuz. Buradaki metodumuzu önce bir alalım, kopyalayalım, sonra açıklayalım neler yaptığımızı. Bir metodumuz var. Hareket etme ve oluşturma metodu diyebiliriz. Buradaki initialize hareket ettirmek demek. Velocity'nin ne olduğunu bilmiyor. Çünkü bizim velocity'miz normalde karakter body yerine rigid body kullanıyoruz. Biz o yüzden bir var velocity diye bir değişken tanımlayalım. Vektör üç sıfır şeklinde de ilk bir değer atabiliriz. Şimdi Godot bize kızmayacak. Buradaki açıklamamıza başlayalım. Buradaki metodumuz bir start position'la başlıyor. Enemy'mizin doğduğu nokta player'ın pozisyonuna göre enemy'mizi döndüreceğiz. Şöyle diyebiliriz. Eğer enemy bu noktada bir yerde doğarsa, ortada bir yerde de player'ımız varsa yönünü player'a doğru döndüreceğiz. Bu işlemi yapacağız burada. Look at from position diye hazır bir metodumuz var. Start position, doğma noktası, player'ın pozisyonu, bir de vector up diye bir doksan derecelik açı eklemişiz. Buradaki değerle enemy'mizi doğduğu noktadan player'ın pozisyonuna doğru döndürmüş oluyoruz. Bir tane de rastgele değer verilmiş. Rastgele değer de burada açıkladığı üzere tam player'ın üzerine değil de doksanar derece, eksi doksan artı doksan arasında rastgele bir açı ile döndürme yapıyoruz. Öteki türlü biraz da sürekli player'a doğru bir saldırı olurdu. Biraz homojen dağılım istenmiş. Yukarıda minimum ve maksimum hızlar verilmişti. Her enemy'nin hızları aynı olmayacak. on ile on sekiz arasında bir hız belirleniyor.
Daha sonra velocity'yi oluştururken bu ilk hızları hesaplanacak ve velocity oluşturulacak. Enemy'nin velocity değişkenini bu şekilde oluşturmuş olacağız. Bu işlemi de deneyerek görelim. Main sahnemize gelelim. Main sahnemizde dinamik olarak bir enemy oluşturmaya başlayalım. Aynı Dodge the Creeps projesinde yaptığımız gibi timer oluşturmamız gerekiyor. Benim birden fazla timer'ım olacağı için de bir node düğümü ekleyeceğim. Bunu timers diye oluşturuyorum. Timers düğümüne de bir timer atacağım. Benim enemy timer'ım olsun. Enemy'leri işte her bir saniye, sıfır beş saniye boyunca oluşturacağız. Auto start'ı açalım. Oyun başlar başlamaz oluşsun. Daha sonra bir H U D ekranı oluşturup aynı Dodge the Creeps projesinde start düğmesine bastığımızda bu enemy timer'ı çalıştırırız. Şimdi auto start olarak başlasın. Bir saniyeyi deneyelim bakalım. Hızının durumuna göre de buradaki değeri değiştiririz. Timer'ın timeout metodu var. Main sahnemize bağlıyoruz. Burada enemy'mizi oluşturmaya başlayacağız. Her bir saniye boyunca bir enemy oluşturacağız. Tabi enemy'yi oluşturmak için de burada enemy sahnesine bir ulaşmamız gerekiyor. Enemy sahnemiz şu şekilde de yazabiliriz. Packed scene özelliğinde load deyip buradaki enemy sahnemizi bulup bu şekilde yolumuza ulaşabiliyoruz. Artık enemy sahnemize ulaştık. Her bir saniye boyunca da bir enemy'yi oluşturmaya başlıyoruz. Enemy scenes'ten bir instantiate ile sahnemizi oluşturup buradaki değerlerimizi atacağız. Burada ne yapalım? Eğitimden biraz faydalanalım. Spawning Monster'da da aynı bizim yaptığımız gibi bu silindir olaylarına girmeden, silindirlere ben çok gerek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çok fazla bir ihtiyacımız yok. Bir enemy sahnesi bizim yaptığımız gibi alınmış. sıfır beş saniye vermiş. Bakarız enemy'lerin oluşturma hızına. Timeout metodunda işlemlerimizi yapacağız. Biz gibi enemy sahnemizi oluşturmuş. Enemy'mizin position'ını bulalım. Bizim path üç D'mizi kullanmıştık. Var enemy Spawn position diye bir değişken tanımlayalım. Ve bizim enemy spawn location veya işte position diye verdiğimiz değişkeni referans alıyoruz. Enemy spawn position'a da bunun progress ratio diye bir değeri vardı. Yüzde olarak bir rand f sıfır ile bir arasında bir değer alacağız ve enemy'nin oluştuğu pozisyonu bu şekilde belirlemiş oluyoruz. Player'ımıza zaten ulaşmıştık. Yine de alabiliriz buna. Var player position diyebiliriz. Bizim bu sefer de dolarla yazalım bunu. Dolar player nokta position şeklinde pozisyonuna referans gösteriyoruz. Enemy'nin initialize diye bir metodu vardı. Kendi pozisyonumuz ve player'ın pozisyonunu göndereceğiz. Enemy spawn position doğduğumuz noktanın position'ı ile player'ın position'ı olsun. Şuradaki değişkeni değiştirelim. Kafamız karışmasın. Şu pos şeklinde yazalım. İki tane position arka arkaya gelmesin. Enemy'nin doğduğu noktanın pozisyonu. Enemy nerede doğsun? Enemy burada bir yerde doğsun. Buranın pozisyonu işte kaça kaçsa X, Y, Z vektör üç şeklinde. Buradaki pozisyon, player'ın mevcut pozisyonu, buradaki enemy'yi initialize metoduna gönderdik. Ne oluştu? Bir tane velocity değerimiz oluştu. Artık yapmamız gereken son bir adım kaldı. Enemy'nin linear velocity diye bir değeri olacak. Buna da enemy'nin velocity'si diyeceğiz. Ve artık enemy'mizin hareketini yapmış olacağız. Tabi bir tek şeyi atladık. Enemy'nin gravity scale'ını burada sıfır yapmamız lazım. Ama bir öncelikle deneyelim. Nasıl olduğuna bakalım. Daha sonra oradaki değeri değiştirmiş oluruz. Enemy'mizi oluşturduk. Şimdi kodumuzu deneyelim. Enemy'miz oluşacak mı, oluşmayacak mı? Her bir sahnede bir enemy oluşması gerekiyor. Tabi enemy'mizi sahneye eklememişiz. Node üç D düğümü atıyoruz. Bu enemy'lerin tutacak enemy container olsun. Enemy container'ı da add child diyerek oluşturduğumuz enemy'yi ekrana eklememiz gerekiyor haliyle. Tabi enemy'yi oluşturmadan da enemy'nin linear velocity'sini değiştiremeyiz.
Şu anki durumda kodumuzun çalışması lazım. Ekrana her bir saniye boyunca enemy'ler oluştu. Ama az önce bahsettiğim şekilde gravity değerini değiştirmedik. Yer çekiminden etkilendiği için sürtünmeye maruz kalıyor ve bir süre sonra hareketi duruyor. Buradaki eğitim yaptığımız için hataları alarak ilerlemekte fayda var. Şimdi gravity değerini değiştirelim. Main'deki elimizle attığımız enemy'ye artık ihtiyacımız yok. Ortalıkta durmasın. Artık enemy'lerimiz oluşuyor. Rastgele player'a doğru dönüyorlar ve player'a doğru hareket ediyorlar. Bir saniye çok az olmuş. Bunu sıfır nokta beş saniye yapalım. Daha hızlı şekilde enemy'lerimiz oluşsun. Artık enemy'miz çok daha hızlı oluşuyor. Ve gravity'si olmadığı için de herhangi bir sürtünmeye maruz kalmayıp hızlı bir şekilde hareket edebiliyorlar. Player'ımıza çarptıkları zaman da player'ımız ölüyor. Tabi burada player position'ımız var. Player'ımız ilk başta ölmesin. Player'ımızı öldürmeyelim. Hata almamak için. Zaten player'ımız öldüğü zaman da oyunu durduracağız ve az önce aldığımız hatayı da almamış olacağız. Açımızı beğenmedim. Kamera açımızı değiştirebiliriz. Burada oyunumuzun özelliklerini görebiliyoruz. Kamerayı kamera pivotla değiştiriyorduk. Belki açımıza biraz daha diklik katabiliriz. Diklik kattığımız zaman alanımız oluşuyor veya açımızı biraz daha indirelim. Yüksekliği değiştirebiliriz. Belki on beş yapabiliriz. Biraz daha diklik verebiliriz. Şeklinde burayı zaten oyunu export ederken bu özelliğe bakacağız. Son kez bir daha çalıştıralım. Daha düzgün bir görüntü oldu. Çok az bir açımız kayıp. Buna bakacağız. Şu an için player'ın ölme özelliğini kapattık. Enemy'nin ölme özelliğini kapatmadığımız için çarpıştığımız enemy'ler ölebiliyor. Az bir diklik daha verelim. Eksi elli yedi olabilir. Şu kenardaki açımızı da değiştirmiş olalım. Buradaki boşluğumuzu da görmemiş olalım. Export kısmından önce, oyunumuzu yayınlamadan önce player'ımızın enemy'lerimiz yüzer şekilde gözüküyor.
Player'ımızın da gayet güzel bir şekilde shadow'u var, gölgesi var. Şimdilik bu kısımda enemy'mizin hareketlerini yaptık ve enemy'mizi sahneye dinamik olarak eklemiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda da player'ımız zıplayacak, enemy'leri ezeceğiz. Enemy'leri ezdikten sonra bir sinyal oluşturacağız. Enemy ezme sinyali. Bu enemy ezme sinyali sayesinde de skorumuzu değiştireceğiz. H U D işlemi yapacağız. Skorumuzu kullanıcıya göstereceğiz. Oyunu tekrardan oynatırız. Seslerimizi çalarız. Projemizde yapacağımız işlemlere devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.